Evet. Makinemizin adı chest press. Gene hedef kas grubumuz göğüs. Burada gene altta bulunan sarı butonlardan makinemizi yukarı biraz kaldırabiliriz. Evet, oturduk. Sırtımızı yaslıyoruz. Gene ağırlığımızı ayarlıyoruz. 15 tekrar aralığında bizi zorlayacak bir ağırlık olması gerekiyor. Şimdi iki tane modumuz var. Bir yukarıdan bir aşağıdan. Gene farklı kas gruplarını değil ama o kas içindeki farklı yerlere hedef alıyor. İkisi de aynı şey. Tuttuk. Bileğimizle dirseğimiz eşit seviyede olacak. Tutarken eşit seviyedeyiz. Nefes aldım. Sırtımı yasladım arkama. Sonuna kadar itiyorum. Kolumun bittiği yerde bırakacağım. Böyle birleştirmeye çalışmıyorum. Sırtım dayalı. Kolumun bittiği yerde bıraktım. Tekrar geri geldim ve nefes veriyorum. Makineyi tamamen bu sesi duymadan tekrar iteceğim. Bu. Sırada altta var. Alta geçtiğimiz zaman da gene bileğimiz dik olacak. Böyle kıvrılmayacak. Dik tuttuk. Nefes aldım. Gene kolumun bittiği yerde bırakıyorum. Gene birleştirmeye çalışmayacağım. Nefes aldım. Sırtımı yasladım. Kolumun bittiği yerde bırakıyorum.